Merhabalar. Kanalımızdaki fotoğraf ve video eğitim serimize hoş geldiniz. Bu seride profesyonel kullanıcılardan cep telefonu kamerası kullanıcılarına kadar tüm fotoğrafçılık kavramlarını ve konularını sadece dakikalarınızı ayırarak öğrenebileceksiniz. Hemen ilk konumuza başlayalım. Fotoğrafın kelime anlamı Yunanca'dan gelir. Fotos ve grafes kelimelerinden oluşur. Anlamı ışıkla yazmak demektir. Temel mantık olarak fotoğrafçılık, ışığın kaydedilmesiyle ortaya çıkan görüntüdür. İlk çalışmalar onuncu yüzyılda İbni Heysem isimli Arap bilim adamı tarafından yapıldı. Tabii o dönemlerde amaç görüntüyü kaydetmek değil, optik ve ışık üzerine bilimsel araştırmalar yapmaktı. Fotoğrafın ana çalışma mantığı ışığın doğrusallığı prensibine dayanır. Kamera obscura denilen karanlık oda çalışmaları fotoğrafçılığın temelini oluşturur. Kamera obscura en basit anlatımıyla tamamen karanlık bir odanın bir duvarına küçük bir delik açmak suretiyle içeri giren ışığın karşı duvara ters olarak yansımasıdır. Bu ışık yansımasını kaydetmeyi başarmak fotoğrafın icadını getirdi. İlk başarılı çalışmayı on yedinci yüzyılda Nicephore Niepce isimli Fransız mucit yaptı. Kendi geliştirdiği tahta bir kutudan oluşan fotoğraf makinesiyle tarihte kabul gören ilk fotoğrafı çekti. sekiz saat süren fotoğraf pozlamasıyla kimyasal maddeyle kaplanmış metal bir levha üzerine bu fotoğraf kaydedilebildi. Sonrasında yine Fransız iki mucit olan Louis Daguerre ve William Henry Fox Talbot bu çalışmaları geliştirdi ve Nicephore Niepce'e göre daha keskin ve net fotoğrafları daha kısa sürede çekebilecek hale getirdi. Özellikle Henry Fox Talbot'un negatif film tekniğini bulmasıyla fotoğrafçılık hız kazandı ve yaygınlaştı. Fotoğrafın gelişmesinde Talbot'a kadar olan süreç fotoğrafın ortaya çıkış öyküsü, Talbot'tan sonraki süreç ise fotoğrafın gelişiminin öyküsüdür. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.